İyi misin anneciğim? Bak. Bir şey olmaz Arya'cığım, önemli değil. Düşmesinde bir sakınca yok. Arya, ışıkları gördün mü anneciğim, yılbaşı ışıklarını? Bak. Bak ne kadar güzel yılbaşı ışıklarımız. Arya'nın piyanosu. Evet. Hadi bir konuş, konuşuyordun biraz önce. Efendim güzel kızım. Bak kek kek kakku. Hadi bir sürü şey söyledim biraz önce. Ne oldu anneciğim?